Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün kanalımızda bozulan kulaklıklarla alakalı bir video çekeceğiz. Bozulan kulaklıklarımızı nasıl değerlendiririz? Bunu çekeceğiz sizlerle beraber. Şimdi şöyle, vakti zamanında aldığım Creative'in EP630 diye bir modeli vardı. Efsane bir kulaklıktı. Bunu çok uzun bir süre kullandım. Yalnız kullandıktan sonra bir müddet sonra, bir müddet dedim yani garantisi falan bittikten sonra kendi hatamdan dolayı bu jack fişinin olduğu yerde bir problem oluştu. Ve bu kulaklığın bir tarafında ses gelmemeye başladı. Ondan sonra ben de bu konuyu nasıl çözerim, kulaklığımı tekrar nasıl kullanırım diye düşünürken şöyle bir şey çözüm buldum. Bir tane de kulaklığımın kulaklık kısımları bozuk fakat bu jack kısmı sağlam bir kulaklığım vardı elimde. Ben de bunun şu uç kısmını, sağlam kısmını keserek aldım. Creative'in de tekrar yine uç kısmını, bu jack kısmı olan yeri kesip attım bozuk olduğu için. Şimdi iki tane kulaklıktan bir tane tek kulaklık oluşturacağız ve bunu bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Yalnız bu kulaklık sadece müzik kulaklığı. Bakın bunda şey yok, mikrofon yok. Sadece stereo müzik kulaklığı. Dolayısıyla bunun jack fişi tarafı mikrofonsuz. Yani şurada da gördüğünüz gibi iki boğumlu. İki boğumlu olduğu için üç boğumlu olsaydı o zaman bir boğumun birisi mikrofon için geçerli oluyordu. Bu iki boğumlu, yani sadece müzik kulaklığı için olan bu jack fişi. Buna özellikle dikkat edin yaparken. Bu kulaklık tamirini yaparken buna özellikle dikkat edin. Şimdi olaya nasıl başlayacağız, nasıl çözeceğiz? Öncelikle şuradan başlayacağız. Bunların bu kablo kısımlarını yakarak çakmakla açacağız. Bu şekilde.
Baba sen bunu bir yerde hatırlıyor musun?
Bir saniye tutuyoruz sadece. Çünkü fazla tuttuğumuz takdirde bu kablonun altında ya bu plastik kaplamanın altında normal sesleri veren teller var. Ya bu tellerin üzerinde de yine silikonvari bir madde var. Bunların birbirine değmesini ve kısa devre yapmasını engellemesi için. Çakmağı tutarken bir saniyeden fazla tutarsanız bu silikonların da erimesine sebep olacaktır. Dolayısıyla bu sefer eridiği zaman da birbirine daha sonra temas edip kısa devre yapacaktır ve ses alamayacaksınız. Onun için buna özellikle dikkat edin. Sadece bir saniye tutmanız yeterli. Şimdi bunun ikisini de bu şekilde açtık. Bakın iki farklı renk var. Biri yeşil, birisi de kırmızı. Kırmızı yeşil karışım bir renk. Diğer tarafında da Sarı ve kırmızı var. Bunlar kulaklığa göre değişiyor. Bazısı sarı kırmızı oluyor, bazısı sarı yeşil oluyor, farklı renkler oluyor. Bunlara özellikle dikkat edeceğiz. Kenara koyuyoruz. Şimdi diğer sağlam kulaklığın da yine uç kısımlarını açacağız çakmak yardımıyla. Bir saniye yeterli. Bu şekilde. İkisini de açtık. Bakın bu da şansımıza aynı renk çıktı. Normalde böyle bir şey çok nadir oluyor. Bunlar ikisi de aynı renk çıktı. Yani şu jack fişiyle bunun kulaklığın şeyleri, kablo renkleri aynı çıktı. Bunları yaptıktan sonra yapmamız gereken şey şu tekrar. Şimdi çakmak yardımıyla tekrar yine bu kabloların üzerindeki silikon maddeyi yakarak alacağız. Bakın. Tam dibine gelmeden söndürüyoruz. Çünkü dibine gelmeden söndürmezseniz yine kısa devre yapacaktır. Ve yine kısa devre yaptığı için ses alamayacaksınız. Evet. Bu tamam. Diğerine de yine aynı şekilde aynı işlemi yapıyoruz. Dibine gelmeden söndürüyoruz. Evet. Şimdi ikisi de tamam. Tabi bunu lehimle de daha profesyonel olarak da yapabilirsiniz ama bizim de kanalımızın adından da anlaşılacağı gibi pratik çözümler. Bunu evde lehimsiz en basit şekilde nasıl yaparız? Bunun çözümünü arıyoruz. Tabi daha profesyonel çözümler de bulunabilir. Bizim yapacağımız şey basit şeyler. Daha sonra bunları yaktıktan sonra bakın renkleri bir olacak, aynı şekilde renkleri birbirine denk gelecek şekilde bağlayacağız. Yani sarıyı sarıya, kırmızıyı kırmızıya bağlayacağız. Şöyle. Bağlama işini de şu şekilde yapıyoruz. Bunları ucuca getirdik. Yan yana getirdikten sonra şu şekilde çevirerek, sıkı sıkıya çevirerek birbirine bağlıyoruz. Kırmızıyı da yine aynı şekilde çevirerek Bağladık. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde bağlayacağız. Burada da yeşili yeşile, kırmızıyı kırmızıya yine şu şekilde bağladık. Özellikle aynılarının renklerinin denk gelmesine dikkat edin. Ses alırsınız fakat basları doygun alamazsınız ya da tizleri boğuk alırsınız. Bir şekilde ses gelir fakat umduğunuz ses çıkmaz. Şu an ikisini de bağladık. Şimdi bunu test etmemiz lazım. Hemen test ediyoruz. Bakalım olmuş mu? Evet, bakalım. Evet. Evet, gayet güzel. Bağlantı başarılı. Bakın. Bu kulaklığın bir tarafı, sol tarafı, bu da sağ tarafı. Telif haklarından dolayı müzik çalamıyorum. TRT'den herhangi bir ulusal kanaldan bir şey açtım. Sohbet, bir konuşma, röportaj. Oradan bu sesler. Amaç ikisinden de çok rahat bir şekilde, çok güzel bir şekilde ses geliyor. Şimdi bağlantılar tamam. Daha sonra bunların izolasyonunu nasıl yapacağız ona geliyoruz. Bunun için de bir kablolar siyah olduğu için ben şu şekilde siyah izole bant kullanacağım. Tabi farklı çözümler, farklı yorumlar olabilir. Benim evde bu vardı elimde. Bunu bu şekilde değerlendireceğim. Daha farklı şeyler de olabilir. Başka çözümler de olabilir. Bunu makas yardımıyla şu kadar bir parça kesiyorum. Daha sonra hatta şunların şu uç fazlalıklarını biraz kesebilirsiniz. Çok da derinden dipten kesmeyin çünkü yine bu kadar boyu yeterli. Çok derinden keserseniz yanan kısımların altına inmiş olacaksınız. Bu sefer ses kaybı yine yaşayabilirsiniz. Şu şekilde bakın, bir tanesini aşağı kıvırıyorum. Şu şekilde bir tanesini aşağı katladım. Tam bunun bitim noktasından şuradan bant yapıştırdım.
Sonra bir tur çevirdim. İzole ettik bunu tamamen. Bir tur çevirdikten sonra bakın şu şekilde. Daha sonra diğer parçayı da aşağı çektim ve bantı üzerine tekrar yapıştırdım. Bu. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağız. Fazlalıkları kesiyorum. Çok dipten kesmeyin. Yanan kısmı kaçırmayın. Yine bir parça bant. Aynı işlemi oraya da yapıyoruz. Şu şekilde bir tanesini dediğim gibi önce bir aşağı katlıyoruz. Şöyle bakın. Aşağı katladım. Şu şekilde katladıktan sonra buraya bantı uyguluyorum. Bir tur çevirdikten sonra ötekini de aşağı doğru katlayıp üzerine bantla geçiyorum. Daha sonra tekrar yine bunlardan birer parça bant daha koparın ki şimdi tamamen sağlamlaştıracağız. Bu şekilde bırakırsanız hem görüntü olarak kötü olacaktır hem de sağlam da olmayacaktır. Şöyle katlayın bunu aşağı doğru şu şekilde bir tarafa, sağa sola fark etmez. Tekrar katlayıp üzerine tekrar yeniden siyah bantla, kablo siyah olduğu için siyah bant çok kötü durmayacaktır. Bir de aşağı kısımda da olduğu için göze de batmayacaktır. Diğer taraf için de bir parça bant keselim. İşte ucunu kaçırdıktan sonra aramak bulmak zor olabiliyor ama kalın bant olduğu için rahat bulabiliyorsunuz. Bunu da yine böyle katlıyoruz bir kat. Daha sonra üzerinden daha sağlam olsun diye geçebiliyoruz.
Evet. Olay bu. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Küçük bir parça daha alıp şöyle ikisini de birbirine birleştirebilirsiniz. Şimdi ben bunu basit olsun diye bu şekilde yaptım. Basit çözüm olarak, pratik çözüm olarak. Bunları farklı şekillerde de yapabilirsiniz şu izolasyonu. Hani örgü olabiliyor, üzerine örgü örülebiliyor. Siyah örgüler var böyle kablolara örgü görüntüsü veren. Onlarla da yapabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bu sadece müzik kulaklığı olduğu için, mikrofonsuz olduğu için şu jack fişi olayı önemli. Bu iki boğumlu, bakın siyah iki boğum var. Stereo için iki boğumlu oluyor. Mikrofonlu kulaklık olmuş olsaydı burada 3 boğum olacaktı. Yani şu gördüğünüz iki tane siyah çizginin bir de burada üçüncüsü olacaktı. O zaman bu bağlantılar değişebiliyordu. Şimdi bunda bir tarafta iki kablo, bir tarafta iki kablo vardı. Toplam 4 kablo var. Mikrofonun olduğu zaman bu 5, 2, 3, 3, 6 tane olacaktı. Bu sefer birer kablo boşta kalacaktı. Ha yine onun bağlantı şekli var. Bir şekilde onu çözerdiniz deneme yanılma yöntemiyle ama kafanız karışacaktı. Bu şekilde olduğu zaman bu sadece müzik kulaklığı jack'ı. Bu da müzik kulaklığı zaten. Bu şekilde çözebilirsiniz olayı. Şöyle bir şey, güzel bir yönü de var. Elinizde mesela yine aynı müzik kulaklığı var. Bu sistemin aynısını diyelim jack fişi ucu sağlam. Yalnız bu kulaklık kısımları arızalı diyelim. Bunları aynı sistemi mesela burada yaptık, aşağıda yaptık ya, şuralarda da yapabilirsiniz. Kulaklıklarınız sağlamdır. Jack fiş tarafı bozuktur. Yine bu şekilde keserseniz yukarıdan yaptığınız zaman, yani buradan yaptığınız zaman kulaklığınızı yine değerlendirmiş olursunuz. Evet, pratik çözümlerde bugün kulaklıkla ilgili videomuz bu kadardı. Daha sonra ileride farklı videolar da çekeceğim. Ucuz Bluetooth kulaklıkla nasıl güzel kaliteli ses alınır, onunla ilgili de yine bir video çekeceğim. Bunu da kaçırmayın. Normalde Bluetooth kulaklıklar pahalı oluyor. Hele ki iyi bir şey alacağınız zaman 300, 400, 500, 2000, 3000 lira kadar çıkabiliyor. Markasına göre, durumuna göre. Ben de yine bir farklı bir kulaklık var. 25-30 liraya aldım Bluetooth kulaklık. Sesinden çok memnun değilim. Onun şu kablolarını tutup şu baş kısımlarını değiştireceğim. Başka bir kulaklık kafası takacağım onlara. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Merak edenler olursa daha sonra tekrar videolarımı takip edin. Oradan göreceksiniz.
Bilgi paylaşmayı seviyorum. Programımı, kanalımı beğenin ya da abone olun diye bir derdim yok. Ben sadece bilgi paylaşmayı seviyorum. Bundan birkaç kişi, ne kadar kişi faydalanırsa benim için o kadar iyi. Çok da bir derdim yok beğenmenizle alakalı veya abone olmanızla alakalı. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.